Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber uzun zaman sonra bir videoyla karşınızdayım. Hatırladığınız gibi arkadaşlar en son Minecraft videoları atıyordum ve Zula çekmiyordum hiç. Ama artık arkadaşlar Zula çekeceğim ve diyeceksiniz ki bir haftadan beri yoksun, hani ne oldu filan. Yani video atamıyordum arkadaşlar bir haftadan beri. Bayağı yoğundum, okul zaten biliyorsunuz başladı. Şimdi artık geri döndüm, tekrardan devam edeceğiz zaten videolara. Bak şimdi şunu bir indirelim. Tamam, bir kişi kaldı. Dur bakayım, buradan mı gelir? Yok, oradan gelmez. Yine bu sesin içinde olabilir. Base yatıyor da olabilir. Aynen. Şöyle bir vuralım. Okey. Yani uzun zamandan beri video gelmiyordu ve Zula ile başladım. Zaten artık önceki Minecraft serimiz de bitti. Yani o seri artık çok sıkıcı olmaya başlamıştı. Yani ben bir bölüm çekeyim dedim de arkadaşlar aşırı sıkıcı oldu yani. Çok kolaylaştım. Neyse ama artık devam edeceğiz zaten Zula'yla. Tabi yine videolar, yani Minecraft videoları da eğer isterseniz Bed Wars, Skyblock, Titanium gibi şeyler atabilirim yani. Bana hiç fark etmez. İndir abi rakibi, indir indir. Burada mı? Şuradan gelir mi? Aynen. Dur şurada. İndirir miyiz peki? Bu arkadaş B oynadı bence. Tamamdır. Bu arada uzun zamandan beri oynamıyorum Zula. Yani daha yeni yeni oynadım. Hatta bu ikinci maçım. Ama yine iyi oynuyoruz ya. İnşallah böyle devam eder. Koş koş koş. Bu arada video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Artık her gün video gelecek. Yani atabildiğim kadar atacağım. Her gün deneyeceğim yani. Sniper dönelim bir dahaki el ya. Uf, bu arkadaş vurdu. Tamam, bu arkadaş da biz vururuz. Bir dakika, şu alt gelebilir. Şunu bir kapa abi. Tamamdır, okey. Bunu da hallettik. Yani şu an 3-0. İnşallah böyle devam ederiz. Şöyle bir Galaktik AWP dönelim ya. Lazer takmayı unutmuşum. Aga be. Şimdi şöyle bir ilerim. Bu arada şu anda hiç ölmedik. İnşallah nazar değmez. Şöyle ilk geçeni vuralım. Hatta var orada bir sniper bekliyor. Oo, iyi vurduk. Alt var mı?
Çamaşır gelebilir. Şöyle bir. Biz bunu vururuz. Rahat vururuz. Şu an <clears throat> ikisi de burada. Ve biri uçtu. Biz basarak oynamayalım. Riske atmayalım. Hayır ya. Tüh be. Hiç ölmedik dedik. Dediğimiz el öldük. Olabilir, neyse. Şöyle bir bu AWP ile bir oynayalım. Yani zehir set. A'yı alır büyük ihtimalle bizim adamlar diye tahmin ediyorum yani. Şurayı bombalayayım ben. Hatta dur bir kısa bakayım ben. Çünkü adam zaten çamaşır girdi. Biri uçtu, girer bence. Bir dakika. Alt mı? Hayır ya, bak yine aynı adam. Bir dakika abi. S Ninja. Yani iyi vurdu adam. Sanırsam eli verdik büyük ihtimalle ya. Yenilmememiz gerekiyor ya. S Ninja herkes vuruyor. Herkes dediğim bir beni bir de bu adam vurdu. O zaman bir sniper çıkalım A kapıya. Aynen. A oynadıkları için biz bir gidelim A'ya, bakalım nasıl olacak. Parçalarız büyük ihtimalle inşallah. Şöyle bir ilk bombayla uçuralım birini. Bence o adamın canı sıfır yani şu an. Hiç kimse de B'ye gitmemiş ki. Dur, alt var. Tamam, bir gitti. İki de gidecek. İki de gidecek. İki de gitti. Tamam, S Ninja buradan gelecek. Gel vurayım, gel vurayım. A çıkabilir. Tamam, nice, aldık. Şu an 9'a 2 gidiyoruz. Bakalım oyun hediyesi yani kutu olarak ne verecek bize? İnşallah iyi bir şey verir. Bakalım bakalım. Bu arada eğer isterseniz modlu survival çekebiliriz. Minecraft yani Minecraft modu survival'da çekebiliriz.
Tamam. Bizim adam altı aldı. Bizimki burada öldü. Hem de karşı taraf snipe. <laughs> Vurduk, çok iyi. Şöyle buradan ilerleyelim. Çünkü abi bak hep böyle oluyor ya. Sona kalıyorum, eli veriyorum. Bir dakika. Tamam, iyi oynamamız lazım şu an. Şöyle bir AWP ile çıkacağım A kapıya. İndirelim adamları. Koş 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 koş. Uçacağız, uçacağız, dur. Uçacağız, kaç. Şöyle bir B bakayım ben. Orada bir tane sniper var. Onu ben indireceğim şimdi. İnşallah indiririz ya. Dur. O kadar emin konuşmayalım. İndirdik. Tamam. Nerede olabilir? Bu base yatıyordur büyük ihtimalle. Büyük bir ihtimalle base yatıyordur. Kaçmış mı? Evet. Ama öldürdüler, tamam. Şu an 12'ye 3 gidiyoruz. Ve birinci olabiliriz yani. Birinciliği mi? Hadi maç yani maçın birincisi de olmak istiyorum bu arada ya. Uzun zaman sonra bir başladık oyuna. Bir birinci olalım. Bir daha öyle dersek herhalde. <laughs> Yani neyse, tamam, sıkıntı yok. İyi oynuyoruz şu an. Yani şu an durum kötü. Gördüğünüz gibi 5-4 yenildik bu eli. Ve şu an Gladio'dayız. Adamlar Gladio tarafında 4 el aldı ve bu bayağı iyi. Ama yeneriz inşallah. Dur. Bekle, şurada bir snipe var bence. Uçtu mu? Yok.
Bir alt bakalım. Alt yok gibi. Fırlasak mı A'ya? Zaten S Ninja da o bizi alabilme ihtimali de var. Biz bence Groza alalım. Ama Groza'mız yok. Koş abi dur. Yani nasıl yeneceğiz abi bu? Şu an zorlaştı aslında işimiz. Tamam, biri orada. S Ninja hala daha hayatta. Abi bu S Ninja nasıl böyle bir anda oynamaya başladı ya? Neyse tamam, devam. Yani aldık öyle ama bilmiyorum ya maçı. Maçı yener miyiz hiç bir fikrim yok. Biz Zula tarafında iki el verseydik yenerdik de şu an bilmiyorum. Çok karışık. İki takım da yenebilir. Ne oluyor? O bizim takım. Dur, bizim takım uçtu ya. Tamam. Bombayı da kurduk. Biz de. Aynen aldık. Okey, maç bizde şu an. Şöyle bir de bir grafiti setle oynayalım. Bu arada eğer hafta sonu, eğer isterseniz hafta sonu günde 2 video atabilirim. Vallahi hiç kimse beklemiyor herhalde A kapı ya. Abi B'yi salmışlar. Şöyle. Ya en çok bundan nefret ediyorum ya. Tam böyle bombayı kuruyorum. Biri bir anda gelmiş oluyor var ya, çok sinir oluyorum ona. Abi bizim adam hala daha bizim base'de ne yapıyor ya? Bak çok sinir oluyorum. Biz çıkmışız, rushlamışız. Adam hala daha bizim base'de bekliyor. Bomba bile kurduk ya.
Bakalım. Bu alırız büyük ihtimalle. Dur. Bizim base gelecek bence. AFK mı? Şaka mı bu ya? Abi 10'a 3 mü ne oynuyorduk? Şimdi 12'ye 7 oynuyoruz ya. Neyse maçı yenelim de. Birincilik hayal de gitti. Üçüncüyüz artık. <laughs> Neyse belki ikinci oluruz. Dur. Tam bir full odaklanıyorum şu an. Nerede abi bunlar? Bu bizim burada. Vuramadık ya. Helal be, aldık, tamam, sıkıntı yok. Galaktik alalım bir kere de. Şu B'yi yani çamaşırı bir temizlemeyi deneyeceğim sniper'la. Tamam. Yine girdik B'ye.
Abi şaka mı lan? Duran adamı vuramadım daha demin. <laughs> Neyse. Aldık işte bu. İşte bu kadar ya. İkinci olduk. İkinciliği aldık sonuçta. Birinciliği alamasak da aldık ikinciliği. 15 kill. Bakalım kutuyu ne verecek. Bu arada arkadaşlar son el birazcık sessiz oldum. Çünkü hani zorlandık bayağı bir. Birazcık daha odaklandım zaten dediğim gibi. Bakalım şu kutuyu güzel bir şey verse de böyle o kadar emek verdik maça. Güzel bir şey, güzel bir şey. Süper mi? Şekil kasası. İçinden ne çıkıyor çok merak ediyorum. 8600 işte bu. Tamam dur. Ne diyor? Oo, çok kötü şeyler çıkıyor. ZP ver bari. 150 materyal. <laughs> Tamam. Zula Pes'e bir bakalım. Şuradan aynen görevler de tamamlanmış. Al bunu. Okey. Zula Pes. Bu ne? Çöp animasyonlu. 10 adet yaprak döküm falan bir şeyler diyor ama neyse. Şu an 8600 ZP'miz var ve Kar 98 alabiliriz. Ama alsak mı bilmiyorum. Neyse bir dahaki bölüm ona bakarız arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Daha çok Zula videosu istiyorsanız video benim kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye.